Kankilerim hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Kebap Simülatör'ün yeni bölümüyle karşınızdayız. Görmüş olduğunuz üzere tüm şehre namımız yayılmış ve insanlar artık dükkanın başında kuyruk oluşturmuş. Aşkım neredesin? Dükkanı açacağız. Yoksun piyasada be.
Aşkım marketteyim, birazcık alışveriş yaptım.
Aha.
Aç dükkanı. Etrafı topla, benim daha orada kutum var. Markete gidiyorum. Yok kasaba gidiyorum pardon.
Oo, bak usta olarak arkadaşlar direkt hazır hale getirmişim servise. Direkt ben şöyle alıyorum. Zınk. Tavuk göğsünü servis ettik. Çok güzel, %75. Kendimizi geliştiriyoruz. Bunu da hemen servis edelim. Bu ne edilmiyor ya?
Şu dolapta kokmuş şey var, biber, onu çabuk al, alamıyorum ben.
Burada da kirli varmış. Kirlileri al önce sen. Izgara bifteği de servis ettik.
Vallahi bak etler kokacak, ben sana diyeyim, şu biberi al.
Ayşe sen bir bulaşıkları yıka. Ben şimdi çorbayı kaynatmaya içeceğim. Bunun içerisine biz ne koyduk şimdi? Ha, tereyağını, sütünü koymuştum daha öncesinde arkadaşlar. Bunları da attım. Üzerine biraz su ekleyeceğim.
Bir de çorbaları az koyarsan 5 kase çıkıyormuş. Kankiler yorumlarda öyle demiş.
Kim demiş ya öyle?
Doldurma yani. Kankiler demiş, ağzına kadar dolduruyorsun kaseyi.
Ya kankiler ne biliyor? Bunun içine mesela karabiber, tuz. Bunlardan da atacağız. Bundan da at.
Sen biliyorsun, kankiler bilmiyor ha.
Allah! İçine düştü Ayşo. <laughs>
Al aşkım altında. <laughs> Ya al onu oradan.
Tamam iyi bari. Ah.
Dökme işi benim.
Hadi doldur. Ben de müşterilere dükkanı aç. Allah, bu kutunun burada ne işi var abicim? Pardon pardon. Hemen şöyle arkaya depoya saklıyoruz bunu.
Tamam getir bir tane daha.
Ne? Kase mi?
Aşkım bir tane daha. Kase çabuk.
Al getirdim ya. Koy çabuk buna da.
Hızlı ol.
Ben de bunun servisini açıp.
Hızlı ol.
Allah, buna maydanoz eklemeyi unuttuk. Nasıl olacak şimdi? Şöyle.
Üstüne koy.
Vallahi konuluyormuş. Süper oldu hem de. Son dokunuşlar her zaman önemlidir kankiler. %100 mü? Vay be Ayşo.
Aşkım şu ocağı kapat.
Bak nasıl mutlular abicim, afiyet olsun. Ocağı ben kapatıyorum. Kapanmış zaten Ayşo. Dalga mı geçiyorsun?
Ben kapattım aşkım ben.
Aman abicim pardon.
İyi yaşa.
Yemeğinize gelmedi ya. Niye öyle kafanızı eğiyorsunuz? Bu ne istiyor?
Başka ne istiyorlar?
Başka bir şey istemiyorlar. Bu dayının içeceği bitmiş. Ben hemen içeceğini... Aa kalktı. Abicim kusura bakma.
Tabağına ver amca. Yıkayayım.
Şunu da tabağına aldım. Para? Heh. Şöyle alalım. Ayşo Hanım tabakları yıkamaya koysun.
Yıkadım bile birini. Şunu da yıkayayım.
Ya bu biberin burada ne işi var Ayşe? Çürümüş, hiç almıyorsun.
Çık, müşteri bir şey alacak oradan. Çık. Koca göbeğinden geçemiyorsun.
Ya nereye çıkacağım? Abicim pardon bir saniye durursan şuradan eti alayım ha geç. Ateş yanıyor ateş.
Ya dolabı diye kapatmamış. Radyoda açık. Başlayacağım böyle dükkana ya.
Ulan eti kesmeyi unuttuk. Az kaldı yarım kilo et boşa gidiyordu ha. Bunu şöyle at.
Ulan yediğin senin var ya. Çorba çorba öyle kafaya kadar dikme. Aşkım kaşığı kaldırmış gökyüzüne öyle içiyor. Manyağa bak.
Reis karnı çok acıkmıştır belki, nereden biliyorsun? Biz burayı
Amca yeter, tabağı yedin be. Ver şu tabağı.
çalışan alabiliyor muyuz? 10 level olmamız lazımmış çalışan için.
Peki.
Alma zaten. Ne gerek var? Bir de ona para mı vereceğiz?
Tavuk budunun kilidi açıldı. İşte benim en sevdiğim yemek türü arkadaşlar. Kadın budu köfte. Çok severim.
<laughs> Seni ben bir butlarım şimdi buradan. Daha doğrusu bir şutlarım buradan, görürsün butu.
<laughs> Dükkanı hemen bir kapatayım. Nasıl ya?
Senin neyin alan o?
Menüyü değiştiremiyormuşuz. Bunu hemen at kirlilere. Dayıcım.
Ha, ne oldu?
Bıyığında leke kalmış biliyor musun? Silinmiyor. Gel benim aslan dayıcım. Bizde arkadaşlar müşteriye her türlü hizmet vardır. Şunu al.
Ben ekledim menüye tavuk budunu.
Bekledim. Ablacım öyle uzaktan bakmayın. Buyurun. Buyurun yerimiz var. Aile yerimiz. Üst katımız klimalıdır. Ay! <laughs> Niye söylemiyorsun? Kömür oldu. <laughs> Anasını satayım, kömür oldu şu.
Ne o? Dur sakin ol. Sen gidip orada o etler bir tanesi 400 lira onun. Nasıl alacağız onu?
Gitti. Gitti arkadaşlar. Yarım kilo et ziyan oldu.
Ya
Unuttum ya. Ben her yere ben koşamam ki.
ulan senin bak bana bak bana bak bana bak bir.
Ha, bakacağım.
Senin işin müşteriler gelip zaten buradan yemeği alıyor. Sen niye tezgahını bırakıyorsun? Sen hep ateş başında olacaksın.
Ayşe bak.
Beni delirtme bak.
Ayşe. Patatese bak. Patatesi görüyor musun? <laughs>
Elinde tabak görüyorum şu an.
Servis ettim öyle.
Ya ne istiyorsunuz Allah aşkına, ver şu kaseyi ya, çok yedin.
Neyse arkadaşlar ziyan olmasın bari. Çorbamız varmış. Çorba kasesi burada kalmaya devam etsin. Ben müşterilerden parayı alayım. Ablacığım beğendiniz mi? Afiyet şeker olsun. Bir daha bekleriz. Beyefendi sizi de bir daha bekleriz.
İçmeyin.
Beni niye ittiriyor ya bu?
Vallahi delleniyorum ya.
Sen niye bugün bu kadar sinirlisin?
Sinirli müşterilerle sen garson musun? Aha bak ben de kafa bırakmadın. Gittim kaseyi dondurucuya koyuyorum senin yüzünden.
<laughs> Allah Allah.
Bana bak.
Ayşe bu benim bağımın arkadaşı burayı denetlemeye geldi.
Bana bak.
Sessiz ol. Birbirimize bağırmayalım müşterilerin yanında. Ayşe aldığı yemeğe bak.
Sen bana bir bak.
He.
Tabaklarla siftaki yaparım burada. Bir tane tabağın kalmaz. Çık müşterinin önünden.
Ama yani insanların yanında bana bağırıyorsun, ayıp ediyorsun.
Dolabı kapat, beni sinirlendirme. Ben agresif bir kebapçıyım ya. Afiyet olsun amcacığım. Yine bekleriz.
Hava karardı zaten.
Bu arada arkadaşınıza da söyleyin. Başka gelin istiyormuş. Benden iyi gelin mi bulacak Allah aşkına?
Arkadaşı dedi babamdan bahsediyorsun değil mi?
Evet, falandan bahsediyorum. Üçüncü teki şahıs olaraktan konuştum.
Neyse Ayşe'cim sen dükkanı kapatırsın. Kapıları da çekersin. Etrafı da toparlayıcı, tamam mı?
Sen nereye? Aşkım beni burada bırakma. Yeminle olsun her şeyi dışarı çıkartırım, çürür batarız.
Hayır reis sen orada işte işleri hallet. Ben de bizim kasapla iki tavla atıp geliyorum.
Ya tavla ne tavlası, beni delirtme, her yer her yerde.
Her yer her yerde değil be.
Vallahi yoruldum artık ya. Yemekleri burada bırakmış gitmiş. E nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak bu? Lan nasıl kaybediyorum ya? Ben başlarım böyle oyunun içine ha.
Neyi kaybettin sen?
Yok bir şey yok. 18 tamam güzel. Durdum. Ben de.
192. Durdum.
Yavrum bak gelemiyorum, dükkanı düzeltiyorum. Vallahi billahi bak istifa ederim.
Kaybettim. Tamam be Ayşo ya.
Başka bulaşık kaldı mı? Sen ne kadar işinde gücünde insan.
Hadi yatalım kalkalım.
Lan tabakla gelmişim eve, pis tabakla. Beni niye getirdin buraya bak.
<laughs>
Kafana atayım mı bunu şimdi?
Ayşo yatıp kalkacağız şimdi, yarın yeni ürünler yapacağız. Yeni müşteriler gelecek. Dükkanı da açık bıraktık şu an. Hızlı çıkalım evden.
Hiç kebapçı işletebilecek bir insan değilsin. O şapkayla yatıyorsun, o şapkayla kalkıyorsun ya.
Bana gerçekten bunu demeyecektin. Çok ayıp ettin.
Pislik içinde, çer çöp içinde, masaların altında çöp var, al onları.
Alacağım be gülüm ya. Bir dur, sen niye bu kadar galyana getiriyorsun etrafı, ortalığı be?
Bana bak, bu kokmuş biberi ağzına sokarım.
Heh.
Bak elime.
Yo, görmüyor.
Sinekli. Görmüyor musun? Ağzına atayım mı bunu?
He, gördüm. Gördüm reis. Görmez olaydım.
Bak seni bir daha uyarmayacağım. Bu dondurucunun kapağını kapat. Buz gibi oluyor burası.
Yapı mağazası. Şuradan arkadaşlar kendimize bir adet daha şöyle masa alalım diyeceğim de. Bu sefer girişi kapatırız. <laughs> Şurası iyidir. Ay yanıyor, yanıyor Ayşo. Ayşo çabuk etleri al, etler yandı.
Ne ya?
Lan masaya koydum.
Evet, aldım.
Bu ne oğlum?
Ya bu masa ne bu?
<laughs>
La çocuk var ya, nerede şu şiş ya? Bak seni şişlerim, en sonunda bıyıklarını bununla keserim, beni delirtme.
Tamam tamam, pardon pardon.
Kebapçı işletemiyorsan işletme lan.
Şöyle mi koysam böyle iyidir ya arkadaşlar.
Sen masayı alsana buradan. Ha gitti.
Etleri şimdi ters çevirdin mi sen?
Yok, yanıyor diye oradan aldım direkt.
Ama yine kömür olmuş bu. Abicim bir dakikada nasıl bu kömür olabiliyor? Ben anlamıyorum ki.
Ya bak bunlar da kokmuş, başlayacağım böyle dükkana. Tren gibi buraya masa koymuşsun. Gidip camın kenarına koysana bu masayı.
Tamam reis. Bir dakika. Benim kafamı şu an var ya.
Ben yapacağım. Ben yapacağım, karışma.
Sen var ya hiçbir şey yapmayacaksın.
Lütfen karışma.
Bana bırakacaksın.
Ben yapacağım ve sen karışmayacaksın.
Domates al demişim manavdan. Gitmiş biber almış.
Kes sesini aşkım.
Bunu da böyle koy. Bunu da pişir. Patates de kesmemiz lazım acil. Erco manava gider misin? Sen iyi seçiyorsun malzemeleri.
Gidemem. Bak senin yaptığın yerleri düzeltiyorum. Geçilecek yer bırakmamışsın burada ya.
Bunu buraya koy. Bir tutam da maydanoz attık mı tuzunu karabiberini eklemedik.
Yer açtım.
Hop koy. İki tutam da bundan koyuyoruz. Bu benim dedemin spesiyeli arkadaşlar. Buradaki tabakları almamışız.
Bu masayı da yok, öyle olmadı o.
Tavuk budu. Bunu biz nasıl yapacağız şimdi? Benim bunun tarifini öğrenmem lazım. Ece tereyağı mereyağı malzeme al çabuk.
Ya bak bana emretme yavrum.
Ya
Senin yaptığın yerleri düzeltiyorum.
emretmiyorum hayatım, rica ediyorum, ayıp ediyorsun ha.
Ne olan o zaman git kendin al.
Çok başarısız bir menü oldu ya bu. Izgara bifteği de ikram edelim. Al işte. Tam bir aşevine döndürdüm burayı. Açtım müşterilere ben kapıyı.
Bak buraya çöpünü kim attı sizi var ya.
Bak, millet burada ne istiyor Ayşo, ne yapıyor?
Aşkım masaları aldım düzelttim. Bak beni çıldı. Bak bu dondurucu niye açık?
Ya ne olmuş? Açıksa açık domates. Ayşo ağacı.
Tamam, bu saatten sonra bak bura ateş benden sorulur, tamam mı? Git garsonluk yap lan hadi.
<laughs> Dondurucudan çorba aldık.
Hadi.
Buz gibi çorba ikram edelim artık. Isısı sıfır.
<laughs> Keşke ısıtsaydım.
Isıt, ocağa koy.
Ne bileyim ocağa konuluyor mu?
Malzeme alıyor. Buranın üstünde bırakıyor. Çürüyecek sonra. Dondurucunun kapağı açık. Malzemeler bozuluyor. Sonra Ayşe Reis niye kızıyor abicim?
Şurası kızmaya yer arıyor çünkü abiciğim. İçeriye bir klima koyalım arkadaşlar. Kapıya da yazacağım. Salonumuz klimalıdır diye. Nereye koysam böyle tüm etrafı aynı derecede ısıtır soğutur. Şöyle koysam gayet güzel olur değil mi Ayşe?
Bir saniyem bile boş geçmiyor bu dükkanda. Çok yoruldum. Karnım da acıktı. Bana da şuradan bir şeyler hazırla.
Bir tane saat koysak saat 500 lira mı? Bana sorsunlar saati, telefondan söylerim değil mi?
Yani içme artık be. Bitmiş neyini içiyorsun? Bu abi niye parasını vermiyor? Şununla bir ilgilen yavrum.
Kim o ya? Hiçbiri parasını vermiş. Oğlum birinci sınıfta mısınız? Parmak kaldırıyorsunuz, seslensenize. Dediler. Oh, topla şu paraları. Bizim acil çalışan tutmamız lazım. Ayşe böyle olmuyor. Yetişemiyoruz yani.
Ben yetişiyorum bak. Sen hiçbir halta yaramıyorsun ayağımın altında. Bak göbekli bir amca geldi. Çorba istiyor. Var mı bizim çorbamız?
Çorba domates yok. Ayşe git domates al da gel işte, gözünü seveyim ya.
Ya alayım geleyim. Her işi ben... Oha! Hacı dede bu ne lan? Karagöz geldi.
Karagöz mü?
Hacivat da olabilir. Hacivat da olabilir.
Vay Hacı Cavcav hoş geldin, hoş geldin.
<chuckles>
Ben de şurada biraz et kesim de. Birazdan biftek miftek isterler bu deliler.
Başka neyimiz eksik? Söyle çabuk.
Ayşe tavuk da alabilirsin hayatım.
Marketten ne lazım manavdan?
Veya tavuğumuz var. Biber al, patates al, domates al. Hepsinden dörder tane al. Bu biber de çürümüş.
Geçti artık. 10 tane domates aldım geliyorum.
10 tane domates mi çürür? Yapacak bir şey yok.
Dolaba koy, niye çürüsün? Al.
Neyimiz bitmiş? Bizim çorbamız bitti. Domates helal olsun be. Var ya 10 numara zamanda yetiştin ha şu.
Aşkım ben her şeyden biraz biraz alacağım. Onları dolaba yerleştir yoksa bak çürür.
Çürümez çürümez. Sen yerleştirirsin.
Ya bak hem alacağım hem ben mi yerleştireceğim aşkım bak beni gergin bir restorantçı yaptın ya.
O zaman ben ne yapayım reis? Ben şu an boş boş mu takılıyorum?
Vallahi sen boş takılıyorsun. Kusura bakma da.
Allah'tan izleyenler görüyor ya. Bir tutam daha maydanoz attım mı bence burası gayet güzel olur. Oğlum.
İzleyenler beni de görüyor. Kim daha çok iş yapıyor?
Ben buraya.
Et ne lazımdı? Tavuk mu?
Ha tavuk getir.
Getir. Ben getirir miyim ulan getireyim?
Oh!
Önce bulaşıklardan başlayayım. Bak şimdi.
Ece kase çıkarsana. Bunun içine şöyle döksek. Allah yarısı yere döküldü. Çok güzel. Bunu şuraya koy.
Şimdi aldıklarımı yerleştireyim hemen hızlı hızlı.
Çorba servisimiz yapılmış. Oy %100 yapmışız her şeyi. 10 numara çorba. Biz bir çorba yapmaktan anlıyoruz zaten. Başka bir şey de anlamıyoruz.
Şu kokmuş biberi al şu dolaptan. Bütün malzemeler onun yüzünden bozuluyor.
Bunu buraya at.
Aşkım bak çok malzeme aldık. Hepsi bozulur.
Sen eti nereye koydun?
Kokmuş biberi al. Alamıyorum.
<laughs> Et nerede benim burada pişirdiğim?
<chuckles> Delireceğim şimdi ya.
Oğlum et yere mi düştü?
Ulan şu kokmuş biberi alsana da.
Lan oğlum <laughs> bunlar da parmak kaldırmış.
Ulan
Kalk Hacivat. Sonra iki kere iki kaç. Oğlum seslenin seslenin, çekinmeyin.
ya ben aşkım bak kıracağım dolabı. Şu kokmuş biberi al, her şey bozuluyor.
Oğlum alamıyorum alamıyorum. Ben de almaya çalıştım, alamıyorum.
Ayvayı yedik, her şey bozulur o zaman. Boşuna aldık malzeme. Sen buraya gel, buraya gel. Bu ayak altına domatesleri ne bırakmışsın buraya?
<laughs> Şu ne bileyim dalmışım, buzlukta yerimiz kalmamış ki, o zaman buzluk al bir tane. Bu ne lan arkadaşlar, davet et diyor. Davet edelim bakalım. Yarın orada olacağım diyor. Ben birini davet ettim he, şu Juan diye.
Juan diye kim o ya?
Ne bileyim, döner makinesi varmış, kıyma makinesi varmış ve değişik bir şey varmış. Neyse. Ne arıyorsun dayı? Tabağımız mı? Heh, gitti, ışınlandı. Ben şunları hemen yolcu edeyim. Hey şu Allah aşkına hadi gel yatak kalkıp daha da ürün yapmayalım da. Dayı hadi sen de hızlı ye be, dükkanı kapatacağız.
Temiz bırakalım dükkanı akşamdan.
Hacı amca vallahi kapattık. Oğlum ben bunu kloset yapayım da kimse gelmesin.
Bak dondurucu gene açık. Yavrum beni çıldırtma. Hacivat'ın babası geldi.
Dayı ya kapalı, son anda yolunu değiştirdi. Dayı ışıkları kapatsak bu dayı gider mi acaba buradan?
Ya bak şu tabakları bana getir hadi.
Dayı etimiz kalmadı. Ayşe çıksana gel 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 evimize gidelim gelelim gel. Oh günaydın günaydın Ayşe gel bakayım. Gelmiş mi o eleman? Acaba çalışan mı o neci ya?
Ne bileyim aşkım, Allah aşkına ne bileyim ya.
Allah. Tabak nereye uçtu? Şimdi hemen menülerimizi hazırlamamız lazım. Neyimiz eksik? Ben ateşi yakmaya başlıyorum. Gülüm sen et çıkar.
Git çıkart. Tamam mı?
Aha! Bak et buradaymış. Buraya girmiş. Ya Ayşe çarpmasam bu et buraya girmeyecekti biliyor musun? Leş gibi kokuyor ya. Vallahi dükkanı kokuttu. Ben de diyorum bu koku nereden geliyor açar açmaz.
Bu dondurucuyu da bir daha açarsan aç. Buraya gel. Buraya gel.
He.
Çabuk kapat.
Ya malzeme <laughs> alıyorum malzeme, sen iyi misin?
Kapat geri dondurucu. Aldıktan sonra kapatmayı öğren.
Tamam.
Kapat.
<laughs>
Evde de böyle buzdolabının kapısını açıp bırakıp gidersen ben kafayı yerim. Aşkım kapat.
Kapattım gülüm, kızma.
Aferin hayatıma. 3. sınıf eğitimi veriyoruz. Aferin.
Sen bugün çok gerginsin bence. Ne diyorsun?
Aşkım sen hiçbir iş düzenli yapmıyorsun. Ben titiz insanım.
Bak yeni çalışanımız geldiği zaman onun yanında da bana böyle davranma. Ayşe kalbimi kırıyorsun.
Bu ne lan? Bu masayı kim hazırladı böyle?
Ne bileyim kim hazırladı ya.
Baksana masada örtüler, çiçekler var. Sen mi yaptın?
Yo. Kim o ya?
Akşama evlenme teklifim var bizim kebapçıda.
Allah Allah harbiden lan. Ne bileyim bir dur bakalım, restoranı açınca belli olur.
Bence o adam gelecek ya, onu özenecek.
Ay. Yandı ya, yandı yandı.
<laughs> Ya var ya, bir eti doğru pişiremiyorsun ya. Bir tane yanık yemeyen veya çiğ yemeyen müşteri var mı?
Bunu koy. Acil et çıkar. Çabuk Ayşe, hızlandırmamız lazım. Sen de dükkanı aç.
Bulaşık yıkıyorum.
Tereyağını da dök aga.
Başka? Başka ne lazım? Aga etin yanıyor aga.
Aga eti çevir aga. Yanmasın.
Çevirdim, çevirdim. Domates de aldım. Tabak nerede? Tabak ver.
Bunu da kestik mi hop içine atıyoruz. Hemencecik suyunu ekliyoruz. Mevlüt Usta'yı şu anda oğlum bayağı su ekledim. Bunu yani çok sulu içecek, yapacak bir şey yok. Maydanoz da yaptım mı ekledim mi? Tamam reis, benim çorba da pişiyor. Abicim şu arka masaya oturmayın da aman diyeyim. Bugün özel müşterilerimiz gelecek.
Tavuk göğsümüz var mı? Hazırlayacağım. Yokmuş.
Ablacım çorba bekliyorsun da kasemiz yok. En çok kase var, abla kaçacak. Dur şuradan aldım.
Abla dur.
Kaseler müşterilerde.
Elim yandı. Abla sakın gitme. Vallahi abla gitmeden şunu yetiştirmem lazım. Zınk.
Kaseler nerede?
Son anda. Tamam tamam ekledim. Abla gitme gitme, çorbanı al. Ha almış. Birazdan orada olacağım. Umarım masamı ayırtmışsınızdır. <laughs> Ece bu kim? Belediye başkanı mı geliyor lan? Bu mu lan yok? Kim oğlum bu gelecek şibarı kapıda karşılayalım.
2 tane yeşil biber mi?
Yeşille kırmızı diyorum. Ey şu.
Beni delirtme.
Ama varmış zaten, boşuna yapmana gerek yok. Tabak rafımız boş. Çok güzel. Çünkü tabaklar toplanmamış.
Vallahi al tavuk. Al tavuk yaptım bir tane daha. Ben bulaşıkları yıkıyorum.
Ayşe özel müşterilerimiz gelecek.
Topla tabakları.
Tamam topluyorum da.
Etrafı temiz görsünler. Bak şu dondurucuyu kapat. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Aha! Bu kim Ayşe? Müzik sesine bak. Aha gelene bak, gel gel şuna bak.
<laughs> Kim geldi lan? Vay vay vay. Mısırlı biri geldi herhalde.
Meksikalı Ayşe, ne Mısırlısı.
<laughs> Mısır piramidine benziyor şapkası.
Hoş geldin abicim. Hola amigo, benim adım Juan. Buradaki acının üstadı olarak bilirim. Herkes beni acı sever Juan olarak tanır. Benim için baharatlı yiyecekler yaşam tarzı. Tamam geç. Bu sana biraz acıya mal olabilir. Uzun zamandır yeni bir şef görmemiştik. Master çok fazla şefi ezdi gece. Sen de onlardan biri için gün sayıyorsun ha. <laughs> Bana bir tabakta olabilecek en acı malzemelerle bir tavuk tabağı.
<laughs>
Ya ne anlatıyorsun? Vallahi döverim seni çocuk.
Ben onu çözdüm. Ben yapabilir miyim onun tabağını? Lütfen.
Tavuk bacağı diyor. Sen tavuk bacağından ne anlarsın?
Çok anlarım. Kırmızı biberi de dolduracağım yanına.
Hayır.
Bitti gitti.
Gidip tavuk bacağı alıp gelmemiz lazım kasaptan.
Tamam tavuk buttan bahsediyor işte. Ben gittim.
Hola amigo. Ayşe hazırlamaya başladın mı?
Koydum aşkım budu. Başka ne koyacağım?
İki tane koyacaksın Ayşe. Ona bir de tabak çıkaralım. Kimmiş lan bu?
Bir de acı istedi değil mi o kırmızı biberi de bas amca.
Gurme geldi herhalde Ayşe.
Bunlar da pişti. Al.
Domates dilimleri. Peki. Abi bu delinin istediği şeyle bu bir aynı mı ya?
Ben hallettim.
Bana bir tabakta olabilecek en acı malzemelerle dolu bir tavuk bacağı tarifi hazırla.
Al götür bunu. Boş yapma. Al işte ye bunu.
Gurme Ayşe, bu gurmeyle.
Attım attım. <laughs> Verdim ki.
Ya yandık. Vallahi yandık. Beğenmezse ne olacak?
Vallahi çok güzel yaptım. Beğenecek. 2 tane acı biber de koydum yanına. Daha ne yapayım ya?
Vallahi gurme ilk defa dükkanımıza geldi. Eğer ki bu beğenirse buraya şu ah acı acı acı. Bu tam da Juan'a göre bir acı. Juan kaçar diyor.
Tabii. Ne sandım ben yaptım.
Para da ödemedi gurme olduğu için. Lan gazetede güzel yazmazsa şu rezil oluruz, ben sana diyeyim.
Ulan keşke bir biber koysaydım o zaman para vermediyse.
Ulan gitti lan, harbi para vermedi.
<laughs> Malzemeden çaldı. Boşuna mı hazırladık? O kadar strese soktu bizi.
Ama beğenmiş. Kıyma makinesi, döner makinesi falan getirebilir bize.
İnşallah getirir.
Değil mi? Çalışan alabiliyor muyuz şu an daha?
Cleaning diyor. O temizlik yapan bir çalışan bulduk ya. Şu aldım vallahi işe. Nerede? Ne zaman baş...
Şükürler olsun.
Ha?
Bulaşık yıkamaktan var ya.
Yeni çalışanımız.
Nerede?
Burada. Yeni masaları temizle. Çabuk insanları karşıla.
Her işi hala ben yapıyorum ama. Onu ne yapacağız?
Yapma yapma. O yapsın bırak, etrafta şu avel avel dolaşıyor. Dükkanı tanıyor herhalde. Ulan bu kadar büyük bir dükkanımız yok lan. Bir burası var o kadar.
Şunu da servis edeyim şuraya.
Hayır servis etme daha. Gün kapanacak zaten. Boşuna yemeği yapma.
Yapılış yemek diyorum.
Ha, yapılmışsa tamam.
Çorba da bozulacak. Bence kaseye koyalım bunu, dolaba koyalım. Getir kase.
Sen ne diyorsun? Kıyma makinemiz açılmış bile. Ama kıyma makinesiyle ne yapacağız ki ne?
Çorbayı bir dünya yapmış.
Hadi canım.
Bozulacak.
Belki döner tezgahı da açılmış. Şu an alsam alırım ama almayacağım. Bir dahaki bölüme sürpriz olacak. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aferin bak tabağı aldı bile.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Ayrıca aşkım şu çalışanı kov. Hiçbir iş yapmıyor.
Yapıyor yapıyor. Masadan tabakları toplayıp geliyor bulaşığı atıyor. Sen git bakayım.
Bunlar ne yapıyor lan burada?
Abla sen ne bu kadın budu köfte istiyor. Abla kalmadı. Yok yok. Neyse arkadaşlar haydi görüşürüz bir sonraki videoda. Daha fazla gelmesini istiyorsanız Ayşe Rez'in dediği gibi like atmayı unutmayın.